Bak bak. Allah'ım düşman başına ya. Bak topu şey oğlum kanalda.
Otomobilin L P G beyni patladı. Aracın başında ölümden dönen üç arkadaş farklı yönlere kaçıştı.
Kesinlikle arabayı zorlamışlar yani çalışsın diye, araç çalışsın diye marşa basmışlar. Beyin de donduğu için, fazla bastıkları için patlama olmuştur. Bakımsız bir L P G'li aracın beyin tüpü, beyin regülatörü bombaya dönüşebilir.
Gazlı araçlarda bulunan L P G beyni sürücüler tarafından pek bilinmiyor ancak sistemde çok önemli bir yeri var.
Şurası, şudur, bu araçta buraya koyulmuştur. Ee, regülatör beyin dediğimiz. Dondurulmuş gaz geliyor regülatörün içinde, haznesinde ısınarak, L P G ısınarak motorun içerisine giriyor. Orada yanma odasından yakıtla beraber dışarı çıkıyor.
Üç arkadaş arızalı olan aracın başına toplandı ve kaputu açtı. Kaputu açtıktan sonra kendileri biraz müdahale etti. Müdahale ettikten sonra aracın beyin tüpü patladı. Peki L P G'li araç sürücüleri bu durumda ne yapmalı?
Bireysel kullanımlar için iki yılda bir e, periyodik bakımlarının, ticari araçlar için de yılda bir bunların e, periyodik bakımlarının yaptırılması gerekiyor.
Eğer bakımı yapılmazsa geri dönüşü olmayan sonuçlar doğurabilir.
Peki bakımını yapmadık. Ne olur?
Patlar.
Araç kullanırken beklenmedik bir anda patlama, parlama, yangın durumu söz konusu olabilir. Ya kişinin ve etrafındaki insanların da can güvenliği çok büyük risk altındadır bu durumda.
WhatsApp ihbar hattımıza gelen görüntüde aynen öyle oldu. L P G beyninin bakımını yaptırmayan sürücü ve arkadaşları için fatura ağır olabilirdi. Neyse ki üçü de patlamayı çok ucuz atlattı.
Bu C sınıfı yangınlarda öncelikle benim tavsiyem bir iş güvenliği uzmanı olarak araçlarda e, taşınabilir C sınıfı yangın söndürücü tüplerin olması ilk olarak tavsiyem.
Bak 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 bak.